Merhaba sevgili ikizler. Bugün 23 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Yaratıcılığınızın ön planda olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Bugün zekanızı ve yaratıcılığınızı birleştirebilirsiniz. Daha esnek ve etkin yöntemler bulabilirsiniz işlerinizde. Bu sizin için önemli bir avantaj sağlayacaktır. Bugünden itibaren Güneş Başak Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Önümüzdeki günlerde özellikle eviniz, ailenizle ilgili konular biraz daha hayatınızda ön plana çıkabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay sabah 4.40'da Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne enerjik ve motivasyonla başlayabiliriz. Özellikle duygusal enerjimiz bugün yüksek olacaktır. Kendimizi daha girişken ve cesur hissedebiliriz. Ay 4.40'da boşluğa girecek ve 10.15'te Koç burcuna giriş yapacak. Sabahın ilerleyen saatlerinde enerjimizi daha verimli kullanmamız mümkün olabilir. Bugün diğer bir göksel etkide Güneş'in burç değiştirmesi olacak. Güneş artık Aslan burcundan ayrılacak ve Başak burcuna geçecek. 23 Eylül'e kadar Güneş Başak burcunda ilerleyecek. Daha titiz, düzenli, çalışkan enerjiler verecek. Artık tatilin yavaş yavaş sona erdiği ve çalışma zamanının başladığı bir döneme giriyoruz. Yaz ayının ardından yeni çalışma dönemindeki hazırlıklarımız da bu süreç içerisinde yoğunlaşacaktır. Eğitim, iletişim, ticaret, iş, hizmet, üretimle ilgili konular önümüzdeki bir ay boyunca günlük hayatımızda daha fazla yer alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.